Ettiği zaman.
Başla.
Banaz'da bize de Pir Sultan derler, bizi de kem kişi bellemesinler. Paşa kullarına tembih eylesin, bu elim kolum çekip elim bağlamasınlar. Hüseyin Gazi binse gelsen atına, dayanılmaz çarkı felek satını. Benden selam eyleyin el ev külfatına, çıkıp ele karşı alamasınlar. <clears throat> Ale gözlü zülfü kele beylesin, döksün mak yüzüne mikab eylesin. Ali baban haktan dilek dilesin, bizi dar dibinde eylemesinler. <clears throat>